Sevgili çocuklar merhaba. Bugünkü çalışacağımız konumuz maddenin halleri. Madde doğada üç halde bulunur. Göldeki su maddenin sıvı halinde, göl çevresindeki dağlar katı halinde, bulutlar ise gaz halindedir. Madde tanecikleri arasındaki boşluğun en az olduğu maddeler katı maddelerdir. Katı halde olan maddelerin belirli bir şekli vardır. Buz, peynir, ekmek, masa, sıra maddelerin katı haline örnek gösterilebilir. Dışarıdan bir etki olmazsa şekilleri bozulmaz. Sıkıştırılmaları mümkün değildir. Akışkanlık özellikleri yoktur. Bazı katı maddeler ince tanelidir. Bu da bulundukları kabın şeklini almalarını sağlar. Mısır, mercimek, tuz, toz şeker, pirinç ve unu bu maddelere örnek olarak gösterebiliriz. Sıvı maddelerin tanecikleri arasındaki boşluklar katı maddelere kıyasla daha çoktur. Bu özelliğinden dolayı akışkandırlar. Belirli bir şekilde değillerdir. Su, çay, zeytinyağı, meyve suyu sıvı halde bulunur. Sıvılar konuldukları kabın şeklini alırlar. Sıkıştırılmaları mümkün değildir. Sıcak çikolata, su, ayran, pekmez, kolonya, çay, gazoz, portakal suyu, deniz, kola, süt, kahve sıvı maddelerdir. Gazların madde tanecikleri arasındaki boşlukları sıvı ve katı maddelere kıyasla çok daha fazladır. Buhar, uçan balon içindeki hava, yelpazeyi salladığınızda yüzünüze çarpan hava gaz maddelere örnektir. Gazlar bulundukları ortama yayılırlar, ortaya yayıldığında uzaktan hissedilebilirler. Örneğin limon kolonyası döktüğünüzde aynı ortamdaki insanlar kokuyu algılayabilir. Balon içindeki havanın dışarı çıkabilmesi bu maddelerin akışkan olduğunu gösterir. Sıvı maddelere göre gazlar daha çok akışkandır. Maddenin en düzensiz hali gaz halidir. Belirli bir hacimleri ve şekilleri yoktur. Sıkıştırılmaları mümkündür. Küçük gözenekler var ise bu alanlara kaçabilirler. Bulundukları ortama çok hızlı bir şekilde yayılırlar. Oksijen, azot, karbondioksit, helyum, hava, kokular, parfümler, sprey, L P G, buhar gazlara örnek maddelerdir.
Maddenin ısı etkisiyle değişimine geçmeden önce çocuklar, maddenin dördüncü hali olan plazmayı da söylemeden geçmeyelim. Güneş, kuzey ve güney ışıkları plazma halinde bulunurlar. Şimdi maddenin ısı etkisiyle değişimi. Maddelerin sıcaklığını dokunarak ölçmek yanıltıcı ve tehlikeli olabilir. Bu nedenle maddelerin sıcaklığını ölçmek için termometre kullanılır. Maddeler ısıtıldıklarında yapılarında değişiklik meydana gelir. Bir maddenin ısı alarak veya ısı vererek bir halden başka bir hale geçmesine hal değişimi denir. Maddelerde ısı akışı sıcak olan maddeden soğuk olan maddeye doğru gerçekleşir. Isı alışverişi maddelerin sıcaklıkları eşitleninceye kadar devam eder. Katı bir maddenin ısı alarak sıvı hale geçmesine erime denir. Dondurmanın sıcakta erimesi gibi. Sıvı maddelerin çevreye ısı vererek katı hale geçmesine ise donma denir. Buzluğa konan su bir süre sonra katılaşarak donar ve buz olur. Güneşli havalarda balkona astığımız çamaşırlar biraz sonra kurur. Çamaşırlardaki su ısı alarak gaz haline geçer. Buna buharlaşma denir. Sevgili çocuklar, bugünkü konumuzu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün güzel bir vecizesiyle sonlandıralım. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir demiştir Mustafa Kemal Atatürk. İlimden, fenden ayrılmayalım. Başka bir derste görüşmek üzere, hoşça kalın.